Siz ne yapıyorsunuz? Siz neyin peşindesiniz ya? Sizin yaptığınız çok terbiyesizce bir şey ya. Bu nedir oğlum? Bu nedir lan? Biz bıktık oğlum senin annenle arkadaş olalım diye. Yaptığın ayıp ya. Biz sana ne dedik? Biz sana dedik ki sen dedik adam ol. Sen dedik insan ol. Sen dedik yap dedik bunları ya. Bizim söylediğimiz şeyleri yapmıyorsunuz ki siz. Biz seninle arkadaş olmaya çalıştıkça sen sürekli sürekli diyorsun ki bize baba beni döv. Baba anne beni döv diyorsun. Ondan sonra da ondan sonra da biz seni dövmüyoruz, arkadaş olmaya çalışıyoruz. Bu ne ya? Ben sana ne dedim? Biz de ben sana bugün bir şey dedim. Ne dedim?
Ne dedim baba?
Ben ne dedim sana?
Ne dedim?
Ben bir şey dedim sana da. Of çok iyi lan elim.
Ne yapıyorsun sen?
Dur dur elim çok iyi. Sakın karışma.
Lan ben onu mu diyorum bir şey de babana?
Anne, baba, annem haklı onu mu diyor baba ya? İkidir aslı çıkıyor adam çakıyor görmüyor musun ya?
Çakarım Kazım abi.
Kazım kendine gel.
Şimdi sıçtım bacağınıza, şimdi sıçtım. Koz ver.
Kazım.
Koz ver.
Kazım saçmalama.
Koz ver.
Kazım.
Koz ver. Koz ver. Koz ver. Koz ver. Koz ver. Battım lan.
Enayi battın sabahtan beri koz ver koz ver diyorum. Adam böyle oyarlar işte Kazım abi.